Bu aralar şu maymundan farkım yok gerçekten. Derbeder bir haldeyim. Ne bir motivasyonum ne de bir moralim var açıkçası. Şeye girdim. İşte grup belirleme sınavına girdim. Dershanede 5. olmuşum. Grup düşmüyorum en azından. Matematik hiç beklediğim gibi değil. Türkçe 12.75. Fen olmasa bittim yani. Boş boşuna adıma AYT fen bükücü koymuyorum. Fen kurtardı beni yani. 35,5 netle fen kurtardı. Matematik berbat. Her şey berbat. Hayatım yokuşa doğru gidiyor. Öyle kendime bir motivasyon kaynağı bulamıyorum. Bir boşluğa düştüm. Tekrardan düştüm. Böyle kurtarmaya çalışıyordum kendimi ama bu sıralar bunu başaramıyorum diyelim. Sonra kitapları karıştırırken bunu buldum. Bu eski bir deneme. 2020'nin herhalde. Bunu çözeceğim. Öyle 30'lu deneme var. Geçen yıl azıcığını çözmeye çalışmışım ama çok çözmemişim. Bunu çözmeyi düşünüyorum. Ben 3D AYT'yi bitirdim bu arada. Sonra Özde 1'e gireceğim yine. Özde 1 ne zaman? 4-6 Mart. Bir TYT'si, bir AYT'si. Nasıl geçecek inan ki bilmiyorum. Çünkü çok salmış durumdayım. Ne bir oturup ders çalışasım geliyor. Hiçbir şey gelmiyor. Birkaç güne ihtiyacım var herhalde. Bir bunaltı geldi. Ya birkaç gün boyunca en azından şu çok dersleri salmadan bir şekilde geçse şu birkaç gün. Kendimi toparlayana kadar. Bence gerisi hallolur gibi. Hayat baskısı, düşünceler, gelecek kaygısı. Abi klasik Türk genci. Klasik Türk genci içimizden geçen. Bu arada bu iki tane KTS'ye girdim. Bir tanesi de bu. Bu berbat. Bunda fen de kurtarmadı. <laughs> Matematik her zamanki bildiğimiz gibi. Bunda Türkçeyi yapmışım, fen gitti. Ama fen o kadar boş gitti ki. İnanılır gibi değil yani. Bu arada mükemmel yazım tabii ki. Her zamanki gibi. Öyle patlıyoruz. Biraz da yoruldum herhalde artık. Mezun senesi ilk başlarda kolay geliyordu. Bayağı da boş zaman da vardı ama sonradan fark ediyorsunuz ki biraz da ızdırap, mental olarak daha büyük bir çöküntü. Bir de ben yazın işte çalıştım. İşte çalıştığım için hiç böyle kafamı dinleyecek bir zamanım olmadı. Bir de çalıştığım işte öyle garsonluk falan değil, hasta bakıcı olarak çalıştım. Bu beni daha da zorladı.
Öyle. Bunu yeneceğim ama. Ben eminim ki aranızda da böyle bu durumda olanlar vardır. Ama bunun üstesinden gelebiliriz ve geleceğiz de. Bugünlük planlarda ne var? Bugünlük planlarımı anlatmaya geçeyim. Mental sıkıntımdan size şey yapmayı boş vereyim. Bugün Barış Çelenk'in kümeler TYT, AYT'ye bakacağım. Sonra analitik geometri. Aslında bunun hepsi çözülü yani. Nerede o kitap? Şurada. Ya hepsi değil. Ya hepsi çözülü lan herhalde. Yani analitiğin hepsi çözülü. Yoksa diğerine çok girmedim diye hatırlıyorum diğerlerine. Nerede bu ki ya? Bak buralar işte. Buralarda birkaç soru yapamadım sadece. Kolay zaten buralarda. Bu kitabı öneririm ama çözümleri yok. Tek sıkıntısı o Barış'ın. Burada yapamadıklarıma bakacağım ondan sonra. Onun devamında şöyle bir ses bilgisi tekrarı.
Arkadaşlar merhaba.
Sonra bir şuna bakacağım. Neyse bu.
Arkadaşlarım.
5 soru.
Arkadaşlarım selamlar.
Bir 5 soruda bir de burada da euro var.
Ben
Mükemmel. Böyle devam edeceğiz. Elimden geldiğince kendimi toplamaya çalışacağım. En azından bugün bir şeyler yapmaya çalışayım. Yarın da bir şeyler yapmaya çalışayım. Şöyle birkaç gün içerisinde kendimi toplayayım. Eski motivasyonumu yakalayayım. Eski moralime dönebileyim. Ondan sonrası umarım daha kolay olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.